Çiçek yarın görüşürüz.
Aa, acelem var bakıyorum. Nereye böyle?
Ya İhsan'la bir şeyler yiyeceğiz.
İhsan'la. Pardon, siz ne ara bu kadar samimi oldunuz?
Ya yok samimi değil de öyle birbirimizi tanıyoruz. Yani tanımaya çalışıyoruz gibi daha çok.
Hakan Hoca gece hastanede kalıyormuş, biliyor muydun sen? Dün bir şey soracaktım ona da baktım yoktu.
Ya sen onu bilmiyor musun?
Neyi?
Hani Hakan Hoca ile Mine Hemşire evlilermiş.
Aa.
Bilmiyor muydun?
Hayır.
İşte bunlar bir dargınlarmış da şimdi barışmışlar. Birlikte bir ev tutmuşlar. Öyle İhsan'la laflarken söyledi.
Öyle mi Nebahat Hanım? Vallahi tüm dedikodular sizdeymiş.
Hadi görüşürüz sonra.
Tamam canım, hadi görüşürüz. Alo.
Alo. Ha Çiçek, var mı bir gelişme, bir şey öğrenebildin mi?
Yok, hiçbir şey öğrenemedim. Sıfıra sıfır elde var sıfır yani.
Hakan'ı takip ediyorsun ama değil mi?
Gözüm üstünde. Sen gece hastanede kalıyor dedin ama.
Kalmıyor mu?
Yok. Mine hemşireyle barışınca aynı eve çıkmışlar. Haliyle orada kalıyor tabii adam.
Hı, anladım. Eve çıkmışlar dedin değil mi sen? Yalçın.
Neslihan, bir şey mi oldu?
Hakan'la Mine'nin beraber eve çıktığını biliyor muydun sen?
Hayır. <clears throat> İlginç haber. Bilmiyordum ama konuyla ne alakası var?
Şöyle bir alakası var. Babamı orada saklıyor olabilirler. Polise haber verdim, gidip bakıyorlar şimdi.
İyi yaptın. Çok iyi. Bu sefer umarım bulunacaktır. Tam çıkmak üzereydim ben de dışarıya. Toplantım var. Sen istersen burada bekleyebilirsin.
Evet.
Hakan Erol Bey hemen evden çıkar. Neslihan adresi öğrenmiş, polis oraya geliyor.
Nereden öğrenmiş, nasıl?
Bilmiyorum ama acele et. Her an varabilirler.
Tamam alıyoruz abi, 2 dakika bir sabret. Paketimizi alıp hemen çıkacağız.
Ya hem yolu kapatıyorsun hem de 2 dakika sabretme diyorsun. Abi yolun ortasına park etmişsin.
Abi tamam hemen alıp çıkacağız abi biz de yani. Bir şey yapmadık ki, hemen çıkacağız şimdi 2 dakikaya.
Verdin mi parasını?
Yok daha henüz vermedik.
Ben ısmarlayayım, aşk olsun. Al şöyle koydum parasını. Afiyet bal şeker olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi. Hadi bir daha böyle yolu kapatma hadi. Sanki babasının yolu. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hey Allah'ım ya.
Polis aç kapıyı.
Ne oluyor memur bey?
Erol Gümüşok'un burada tutulduğuna dair ihbar var. Arama yapacağız.
Peki buyurun.
Orası yatak odası yalnız.
Kapı neden kilitli?
Bakın memur bey, aradığınız kişi burada değil.
Anahtarı yok mu?
Ben bilmiyorum.
Siz burada yaşamıyor musunuz?
Anahtar.
Kimse yok. Yanlış ihbar. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi bilmiyorum Erol Bey ya. Bilmiyorum. Yani bu şehirde sizin için neresi güvenli gerçekten tam olarak bilmiyorum.
Bazen öyle olur. İnsan nereye gideceğini bilemez. Hayat bir yerlere savurur insanı.